Aşağıda Levent'in bir gün içerisinde yaptığı bazı aktivitelerin başlama ve bitiş saatleri ve bu aktiviteler sırasında bir dakikada tükettiği kalori miktarı verilmiştir. Buna göre Levent bu aktiviteler sırasında toplam kaç kalori enerji tüketmiştir? Şimdi toplamda kaç dakika gittiğini bulalım, yani her biri için. on bir onda başlayıp on bir kırk ikide bittiğine göre otuz iki dakika. on altı kırk beşte başlayıp on yedi kırk dokuzda bittiğine göre bir saat dört dakika, yani altmış dört dakika. yirmi iki on altıda başlayıp sıfır altı kırk sekizde bittiğinde altı kırk sekiz artı bir otuz dörtten beş yüz on iki dakika gitmiş olacak. Şimdi bir dakikada iki üzeri üç ise otuz iki dakika demek. otuz iki çarpı iki üzeri üç, yani iki üzeri beş çarpı iki üzeri üçten iki üzeri sekiz olacaktır. bir dakikada altmış dört ise şey, o, iki üzeri iki ise altmış dört dakika iki üzeri altı çarpı iki üzeri ikiden iki üzeri sekiz olacak yine. Uyku da arkadaşlar beş yüz on iki, yani iki üzeri sıfır çarpı iki üzeri dokuzdan iki üzeri dokuz olacak. Şimdi benden iki üzeri sekiz artı iki üzeri sekiz artı iki üzeri dokuzu toplamamı istemiş. Toplama işleminde arkadaşlar küçük olan sayının parantezini almamız yeterli. iki üzeri sekiz çekersek katsayısı bir. Yine iki üzeri sekiz çektik, katsayısı bir. iki üzeri dokuzdan iki üzeri sekiz çekersek iki üzeri bir kaldı. Yani iki üzeri sekiz çarpı bir artı bir iki, iki daha çarpı dört. dört yerine yine arkadaşlar iki üzeri iki yazarsak iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri ikiden toplamda iki üzeri on dakika olacaktır.